Selam ülkeler ya da ülkeme yani. Sen niye laf
哎，我的地方干我自己的事，any peace，老子就是想 rap，啊，看我的天赋不可 能被浪费，老子就是想rap，哎，我不再为。
Burada uyumak Tamam ülkeler sakin ol. Kavgaya değil. Herkese selam. Şimdi kaç bu, bugün bir ay Ramazan olduğu için kaç gün oruç tuttuğunuzu söyleyeceksiniz. Bugün din kültürü hocası da gelebilir. Neyse. Söyleyin. Hocam ben bir ayın arasında yirmi beş gün tuttum. yirmi beş neyse de iyi. Yunanistan. İlk gün ve son. İlk gün ve son gün mü? O niye oğlum? İlk, ilk gün ve son günümü sana mı bıraktılar? He ya böyle yok. Türkiye'nin baklava kilerini alacağım. Cadikiler, Cadi ikilerini alacağım. Çünkü Cadi iki bizimki. Ah! Cacikilerim nerede? Ya oğlum sen zekasız mısın? Ya oğlum Caciki baklava ki diyorsun, bir ülkenin yemeği asla çalınır mı? Şu kavgayı bitirin artık. Her sınıfta bir kavga görmeyeceğim. Kanada, Kanada sen gene kekoluğa devam ediyorsun ama şimdi son günlerde kekoluğa devam etmezsin. No, eh, uyuyakalmışım. Ne oldu lan? Niye burada Türkiye var? Kardeş. Yoksa sökülün. Burada okul mokul anlamam ben. <laughs> Ya bu şeye var ya. Amerika. Şaka yapmıştım. Kanada sen daha söylemedin Amerika. Hemen seviniyorsun. Ben çünkü her zaman sıramı kardeşim diyorum. Gördünüz mü lan? Sökülün lan hadi. Hadi sökülün kardeş. İleri delirecek ya delirecek. Niye Azerbaycan? Azerbaycan. Sence niye bu diyor Kanada, Kanada cevap vermiyor? Kardeşim ee, bence Kanada zaten kekonun teki ya. Ondandır. Arkadaşlar sessiz. Kanada söyle oğlum. Ben kaç gün kekolum kadar kekolum kadar tuttum kardeş. Çünkü söküleceğim ondan. Yoksa çek çek kardeşim durma çek. O zaman söküleceksin. Göreceksin. Kanadaca dil konuşacağını unutma kardeş. Ne bakıyorsun lan? Hadi hadi. Kekoluğun kadar mı? Bir ay tutmuş abi. Bir, bir ayda kekoluk yapıyor zaten. Tövbe estağfurullah. Amerika söyle. Hocam ben de kardeşim gibi bir ay tuttum. He, sen de bir ay. Şimdi bir ay. Tamam. Arkadaşlar sessiz yoklama alacağım. Türkiye burada. Azerbaycan burada. Bu kim? Finlandiya. Buradayım hocam. Filipinler.
Ne? Filipinler mi? Ha! O Filipinlere gösteren ona günümü göstereceğim. Gününü göstereceğim kardeş. Çakçak tulumbayı sokulacak, parayı verecek, dalayı verecek, dolar verecek, alacak. İngiliz devletiyiz oğlum. Ben de Türk devletiyim, o ne oluyor şimdi? Ülkeler her gün sizin dediğinizle mi uğraşacağım? Susun dedikçe susmuyorsunuz. Bir susun. Heh. Ee, burada ne yazıyor? He. O... Ne yazdınız lan oraya? Tüpü Türkiye mi? Türkiye sen mi? Tüpü Türkiye mi? Puh be adam.
Yunanistan.
Tüpü Türkiye, Yunanistan sen mi yazdın gene? Yunanistan. Yazdım de de kafanı kırayım. Hele bir yazdım de de şu kafanı kırayım. Yok Türkiye, yok Türkiye. Ben ancak ben böyle sataşmam insanlara. Devletime bulaşma bak Yunanistan. Ben de bir Türk devletiyim. Sakın ona bulaştığını görmüyorum vallahi koyarım bir tane. Ha, hocam, hocam ben Özbekistan, ben de Türk devletiyim. Bekle oğlum, sana sıra gelecek. Kuzey Kıbrıs. Burada hocam. Güney Kıbrıs. Yoksa bugün gelmedi mi? Allah Allah, her gün okula gelirdi, neden gelmediyse. Ha! Sonunda buldum. Oğlum burada desene, niye demiyorsun? Ee, ne oldu ya? Okullar mı açıldı? Çık zaten. O, okulu mu görmüyorsun? Güney Kıbrıs her gün uyumaktan okulu gör, okulu çocuğu görmedin herhalde. Sessiz, sessiz, ders, ders, şey. Azerbaycan, Azerbaycan, Azerbaycan. Defterleri açayım. Kardeşim ne oldu? Masaya vurarken şu kısımlar. <laughs> Çok acıdı. Çok acıdı. Arkadaşlar şuraya bir bakın, hakikaten acımış mı? <laughs> Oha, ooo. Adamın tabii ki de acımış. Şuna bak. Bak Azerbaycan. Çok kötü ağrıyor. Benim doktora. Ay. Suudi Arabistan din kültürü hocamızı arayın. Suudi Arabistan'ı ara, Suudi Arabistan'ı ara Azerbaycan. Zaten din kültürü hocanız Suudi Arabistan.
Hocam o Ulaş. Ee, bakın benim de oldu. Benim de oldu. O Ulaş. Benim daha dün olmuştu Türkiye. Yani böyle şeylere kan. Kardeşim kanacağım illa. Kana diyeceğim zannettim he. Ders Türkçe. Ya da, vazgeçtim, ya da vazgeçtim. Arjantin dilice. Ya. Ya of ya. Ama hocam bize bir iyilik yapın ya. Holo yapın hocam ya. Vallahi böyle olmaz. Tamam eti sizin kemiği ben kemiği bizim ama böyle olmaz ki ya. Kazakistan niye okula gelmedi hayır onu anlamaya çalışıyorum. T- Türkçe mi? Lütfen Türkçe. Arjantin diyeceğimiş artık bitti bitti. Ya yaz bitmiyor zaten. Ne bitecek? Bu videoya like atın he. Lan yanlış yaptık. Kalemin ucu bitti ya. Kelebek gel buraya, seni yakalayacağım. Hocam. Aman tamam hocam ya. Tamam. Hocam tamam ya. Güney Kıbrıs da uykucudur ha. Bizim Brawl Stars'taki Sandy gibi. Her gün uykuculuğa devam edecek. Ama yok. Ben zaten Türkiye'de Türkiye'den bir sürü baklava ki alacağım ama çünkü baklava ki bizimki. Ya ya. Benim boşuna uğraşma. Boşuna uğraşma. Hiç şansın, şansın yok Yunanistan. Şansın olsa bile, şansın olsa bile beni yenemezsin. Ulan nasıl herkesi ben yenerim ha. İkile yoksa fena olur lan. Oğlum. Ulan bu nasıl kavgadan kaçma taklidi lan? Rahmetli Kanada kardeş demeyi çok severdi. Ne konuşuyorsun lan yavşa? Ne bakıyorsun lan? Ya... Yeter. Burada ben varım lan. Gerizekalı. Ha tamam. <laughs> Kanka. Kanka. Saat kaç? Bir dakikası var. Yapabilirsin Türkiye. Sen bir Türk devletisin. Kanka saat kaç? Hadi. Çalmadı. İkincisi. Haydi çocuklar. Zil çaldı. Çıkabilirsiniz. Dersimi, bundan sonraki dersimiz din kültürü, din kültürü hocamız gelecek, unutmayın. Azer, Azeri kanka gel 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 gel. Gel. Gelirim kanka, takılırız da, agalarız da. Agala. Oğlum kantine yeni dondurma mı geldi? Oo, ne haber Azerbaycan? Ne haber Türkiye? Zil çaldı. Kanka al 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 al. Zil çalacak ha. Ah. Keşke onlar gözümün içinde olsaydı. Gel kanka gel gel. Gidelim. Beni bekle. Kantin abi. Ya şu yeni çıkan dondurmalardan iki tane alalım. Kanka sen ister misin? Tamam iki tane. Ee, hemen geliyor. Kanka getir getir. Ya şey yok. Ha. Ah, buyurun. Kanka tamam. Orada mıydı? Lan ben yanlış dondurmayı verdim. Buyurun. Teşekkür ederim. İki tane, ikincisi de senin. Sağ olun hocam. Ha, poşeti açsana. Aç kanka poşeti. Bu dondurmaların tadı sana iyi gelir diyorlar ha. Böyle dondurmalar iyi gelir diyorlar. Oo, Özbekistan nasılsın? Hadi görüşürüz, zil çaldı. Dondurmalarımızı nasıl bitireceğiz kanka? Kanka ya dondurmamı bitirmedim ama. Aa, kanka e, ısırmadım, alabilirsin. Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada? Hadi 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 sınıflarınıza. Bedense sınıf, beden değilse sınıflarınıza hadi. Tamam tamam geçeceğiz. Hocam illa ki bir tane satarım. Tabii ki de geçeceğiz. Yalnız hocam dersimiz beden. Ha, Kuzey Kıbrıs ne yapıyorsun? Neden itiraf ediyorsun? Bundan kaçtı ya. İstemeden oldu Türkiye.
Ders ne? Hadi Arjantin Hoca. Hadi Arjantin Hoca. Hadi. Hadi Arjantin Hoca. Hadi. Hadi bak sensiz bir şey olmaz. Ulan be. O gelsin. Onunla sataşacağız ha. İşte geldi. Merdivenden de çıkmak zor ha. Merhaba çocuklar. Bu kim şimdi? Bu kim şimdi ya? Bu kim oğlum? Kardeşim herhalde. Su... Ha. Ha. Bir hoca. Ha, hallederiz o işi. Herkese selam çocuklar. Ben hepinizin yeni din hocasıyım. Adım Suudi Arabistan. Güzel. Düştü. Çakal kafese düştü. Ya da ya da kuş muydu ya? Din kitaplarınızı çıkartın, din kültürü ve ahlak bilgisi çözeceğiz. Man, nafel, dıhali, haydan. Böyle deriz. Böyle her zaman deriz. Ağzı çaldı, çıkabilirsiniz. Zil çaldı kanka gel.